Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü sohbetimizin konusu Peygamber Efendimiz'i, Resulullah'ı tanımak olacak inşallah. Her Müslüman Peygamber Efendimiz'in güzellik ve üstünlüklerini, ilmi, ihlası ve ona sevgisi kadar derece derece görmekle ve anlayabilmektedir. Peygamber Efendimiz'e varis olan yüksek İslam alimleri ise onu bütün güzellikleriyle görmüş ve aşık olmuşlardır. Bunların en başında Ebu Bekir Sıddık gelmektedir. O, Resulullah Efendimiz'deki nübüvvet nurunu görmekte, onun üstünlük ve güzellik ve yüksekliklerini idrak ederek ona aşık olmakla öyle ileri gitmiştir ki, başka hiçbir kimse Ebu Bekir Sıddık Hazretleri gibi olmamıştır. Bir keresinde bütün iyiliklerimi sizin bir tavsiyenize, yanılmanıza değişirim buyurmuştu. Resulullah Efendimizin güzelliğini en iyi görüp anlayan ve anlayanlardan biri de müminlerin annesi Hazreti Ayşe idi. Ayşe validemiz alime, müçtehide, akıllı ve zeki edibe idi. Gayet belig ve fesih konuşurdu. Kur'an-ı Kerim'in manalarını, helal ve haramları, Arap şiirlerini ve hesap ilmini çok iyi bilirdi. Resulullah Efendimiz'i öven şu iki beyti Ayşe validemiz söylemiştir. Eğer Mısır'dakiler Peygamber Efendimizin yanaklarının güzelliğini işitmiş olsalardı, güzelliği dillere destan olan Yusuf Aleyhisselam'ın pazarlığında hiç para vermezlerdi. Bütün mallarını onun yanaklarını görebilmek için sakladılar. Zeliha'yı Yusuf Aleyhisselam'a aşık oldu diyerek kötüleyen kadınlar, Resulullah'ın parlak alnını görselerdi, ellerini yerine kalbini keserlerdi de acısını duymazlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kadar güzel, o kadar heybetli bir insanmış. Değerli müminler, değerli Müslüman kardeşlerimiz. Yine Ayşe validemiz buyuruyor ki, bir gün Resulullah mübarek nalınlarının kayışlarını çakıyordu. Ben de iplik eğiriyordum. Mübarek yüzüne baktım. Parlak alnından ter damlıyordu. Ter damlaması her tarafa nur saçıyordu. Gözlerimi kamaştırıyordu sanki. Şaşa kaldım. Bana doğru bakıp, sana ne oldu ki böyle dalgın duruyorsun buyurdu. Ya Resulallah, mübarek yüzünüzdeki nurların parladığını ve mübarek alnındaki ter tanelerinin saçtıkları ışıklara bakarak kendimden geçtim dedim. Resulullah kalkıp yanıma geldi. Gözlerimin arasındaki alnımı öptü ve ya Ayşe, Allahu Teala sana iyilikler versin, beni sevindirdiğin gibi seni sevindiremedim buyurdu. Beni seni sevindirmemden çoktur dedi.
Hazreti Ayşe'nin mübarek gözlerinin arasına öpmesi, Resulullah Efendimiz'i severek onun cemalini anlayarak gördüğü için aferin ve takdir olmaktadır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de geçen isimlerden biri de Yasin suresindeki Yasin kelimesidir. İslam alimlerinin büyüklerinden olan Seyyid Abdülhakimi Arvasi Hazretleri Yasin ey benim muhabbet deryamın dalgıcı olan Habibim demektir buyurmuşlardır. Bu deryanın ismini duyanlar, uzaktan görenler, yakınına gelenler, içine girip nasibi kadar derine inenlerin hepsi ömürlerinin her safhasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin aşkı ile yanıp tutuşmuşlardır. Yanık feryatlar, içli gözyaşları ve yakıcı mısralarla bu aşıklarını dile getirmişlerdir. Bunların içinde en büyük meşhurlarından olan ve muhabbet deryasından büyük bir pay sahibi olan Mevlana Halidi Bağdadi Hazretleri de sevgili Peygamberimize olan muhabbet ve aşkı ile getirdiği kasidelerden birinde şöyle demektir. Serveri alem sana aşık olup da yanarım. Her nerede olsam o güzel cemalini ararım. Misafirim desem saygısızlık sayarım. Her şey cihanda senin şerefine bilirim. Rahmetin yağsa bana her gün olur baharım. Herkes Kabe'yi tavaf için gelir Hicaz'a, sana kavuşmak için ben dağları aşarım. Saadet tacına kavuştum ben rüyada. Ayağın toprağı serpildi yüzüme sanarım. Dostunu öven aşıkların bülbülü, ey Cemi, divanında şu yazılar oluyor tercümanım. Dili sarkmış susuz kalmış uyuz bir köpek gibi, senin ihsan denizinden bir damla arzularım. Şair ne kadar güzel söylemiş. Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki, en büyük saadet iki cihanın en üstün insanı olan Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmaktır. Cehennem azabından kurtulmak için Allahu Teala'nın seçtiği, sevdiği insanların reisine uymak gerekir. Cennet nimetlerine kavuşmak ona tabi olanlarla mahsustur. Allahü Teala'nın sevgisine kavuşmak için ona tabi olmak şarttır. Ona uymayanların tevbeleri, zühdeleri, tevekkülleri ve duaları kabul olmaz. Onun yolunda olmayanların zikirleri, fikirleri, şevkleri ve zevkleri kıymetsizdir. Peygamberler onun hayat veren deryasından bir kadehe kavuşmakla o derecelere yükselmişlerdir.
Evliya onun sonsuz deryasından bir yudum içmekle muratlarına ermişlerdir. Yeryüzündeki melekler onun hizmetçileri, göklerdekiler aşıklarıdır. Her şey onun şerefine yaratılmıştır. Bütün varlıklar onun mübarek ruhundan feyz almışlardır. Allahu Teala'nın varlığını o açıklamış, her şeyin yaratanı o, rızasını almak istemiştir. Ona ve onun aline ve ashabına bizden dualar olsun. O yüce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hepimizden razı olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü sohbetimize burada son veriyoruz. Rabbim Teala akşamımızı hayırlı eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha men salavat.